Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rus medyası, on büyükelçinin Başkan Erdoğan'ın kararlılığı karşısında dize geldiğine dikkat çekti. Osman Kavala ile ilgili skandal bir açıklamaya imza atan on büyükelçi, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın istenmeyen adam ilan ederiz şeklindeki tepkisinin ardından geri adım attı. Erdoğan, konu ile ilgili yaptığı konuşmada, Dışişleri Bakanıma talimatı verdim, ne yapması gerektiğini söyledim. Bunların bir an önce istenmeyen adam ilan edilmesini halledeceksiniz dedim, ifadesini kullanmıştı. Recep Tayyip Erdoğan tüm savaşı üstlendi, başlıklı haberde, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Batı ile ilişkilerde bir kırmızı çizgi olarak nitelendirdiği ülkesinin iç işlerine müdahaleye müsamaha göstermeyeceğini açıkça belirtti, denildi. Erdoğan'ın Batı'ya zor bir seçim sunduğu belirtilerek, bunların zorluğu kabul edin ya da Türkiye ile doğrudan karşı karşıya gelmekten kaçının olduğu kaydedildi. Haberde, Başkan Erdoğan'ın on ülkeye karşı meydan okuduğu on ülkenin de dize gelmek zorunda kaldığı belirtildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.